Başlat.
Abi Arap şehrine geldik, evet.
Evet. Arap şehrine geldik arkadaşlar. Direkt senden çaldım ama sözü.
Burada da Allah, burada da her an ölebiliriz abi.
Öyle işini hiç sevmiyorum.
Lan sıkıştım. Sıkıştım. Neyse ki tamam, iyi iyi iyi, tamam. Başta olması iyi. Abi hiç mi modernleştirmezsin ya? Ay kanserliğini koruyor ya.
Abi ne kadar modernleştirebilirler ki bunu?
Modernleştirsinler ya. O zaman koymasınlar abi. Seni şak diye öldüren ve sonra 3 kere de öldükten sonra seni ta 2 bölüm önceye atan oyun mu kaldı abi?
Bu arada 3 part olabilir ya.
Ben valla bayağı bir part yapacağım videoyu. 15'er dakikaya bölmeyi düşünüyorum. Bayağı bayağı video çıkacak. İyi, stok videolar.
Ben 20-20 yapacağım galiba.
Stok videolarım Sonic Mania olacak. Yapacak bir şey var mı? Yok. Çık çık.
Yok.
Çünkü stok video yetiştiremedik. Musa.
Evet.
O New Super Mario Bros. U'da hele şey gidiyordum. Lan yeter. Onda bayağı bir sıkıntı yaşadık. Bir tane kayıt çöpe gitti. Bir de ilerleyemedik oyunda. Mallar çünkü yine Switch'in motion'unu istemiş. Akıllanmamışlar ha. Wii U'da da Wii kontrolcüsünü falan istiyordu.
<laughs>
Abi sağ analog boşta abi onda. Sağ analogla yaptırsan. Abi. Ya da bizim şey olması lazım.
Ha, boss'a geldim.
İşte ya DualShock 4 ile oynamamız lazımdı Musa'nda. Ya da Steam controller'la falan, işte motion olan bir controller.
Ha.
Xbox controller'ında yani motion demişim, jiroskop. Neyse işte aynı kapıya çıkıyor. Xbox kollarında öyle bir şey olmuyor maalesef.
Evet. Ve bitirdim ben. Birinci zonu.
Nasıl abi ya?
Birinci act'i pardon.
Ben anlamıyorum. Sen gidecek yolları biliyorsun ya abi.
Abi nasıl biliyorum? Ciddi diyorum, hatırlamıyorum yolları.
Oğlum bak ben ilk defa oynayan biriyim ve bitmiyor bölümler. Lanet bölümler. Heh, geldim boss. Bu boss ne oğlum, hiç hatırlamıyorum ben böyle bir şey. Aa, hiç hatırlamıyorum.
<laughs>
Bu ne abi, tipe bak. Bu arada tam Mega Man sprite ha. Boss'un çizimi.
Vallahi.
Mega Man. Abi sıkıştım boss'ta.
Abi şaka mısın sen? Cidden mi?
Abi ben isteğimle olmadı bu. Hafif sağ yaptım ve öldüm boss'ta. Sıkıştım bir anda. Nasıl olabiliyor ya? Ha, öldü.
Dırı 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 dırı.
Öldü. Canı azmış zaten. Uf.
Abi bundan sonra Lava Reef mi vardı?
Ay çok kötü.
Abi diyorum ya, bu oyundaki bölümler gitgide kötüleşiyor ya. Green Zone en iyisi, sonra kötüye doğru gidiyor oradan. S, A, B, C öyle gidiyor.
Kötü olanların hepsini sıralamışlar mı diyorsun sen?
İyiden kötüye sıralamışlar oyunu. Kötüden başlasalar çünkü oyunlar insanlar başta bırakırdı. Bunlar da iyiden kötüye sıralamışlar. Bu ne abi? Ay bir de burada hava şey oluyordu değil mi yani, kör olma zamanı.
Hmm, kör olacağım ben. Hah.
Zarar vermiyor değil mi?
Ne?
Bu şey. Gazlar.
Neye lan?
Gazlar zarar vermiyor değil mi?
Hiç bilmiyorum da. Zarar vermiyor sanırım ya.
Gemiye girdik abi.
Ya oğlum aynı yere ateşe atıyor. Ben oradan gidiyorum. Hah. Ben senin ağzına sıçayım iyi mi ya?
Bu oyun insanların neresine eğlendirebilir ben anlamıyorum.
Ve aynı yere tekrardan geldim değil mi? Çok süpersin.
Aynı yere gelmesen bile zaten ileride level kendi kendine loop'a girdiği için.
Ya sıkıştım. Ananı avradını ben senin gibi oyunun var ya.
İşte bak ben bunu kaç kez yaşıyorum abi, böyle bir şey. Çünkü oyunu bilmiyorum ben.
Oyunda üçüncü kez öldüm galiba.
Ben bayağı öldüm.
Ya da dördüncü kez öldüm. Dördüncü kez öldüm.
Ondan fazla öldüm ben.
Metal Sonic olur.
Ondan fazla öldüm ben. Kaç? 3 kere mi ne game over yedim sen?
Ben game over yemedim.
Sen biliyorsun çünkü dediğim gibi. Bak bilmiyorum diyorsun da biliyorsun. Sonic'i biliyorsun en azından. Ne? Ne? Neye tek yedim? Ne? Abi niye bir yani oyunda zıplamamamı istiyor? Hala anlayamıyorum. Yol şu an çok uzadı be. Ben ne güzel kısa yolu bulmuştum. Bir daha bulamam ben o yolu ya.
Boss'a geldim ben.
Her yer yanıyor, yanıyor her yer. Abi nasıl öldüm hala aklım almıyor benim ya. Bir anda öldüm abi, böyle bir şey yok ya. Ne oluyor? O gemiye gitmeden gidiliyor mu? Devam ediliyor galiba. Çünkü gemiye şu an girmedim.
Ediliyor galiba, evet.
Ben geminin oradan gittim, kısa yol gibi geldi bana. Boss burada olsun ne olur. Nerede boss?
Abi ben nereden bileyim boss'un oradan bir şey atacağını ama ya ben orada.
Boss nasıl?
Sonic 2 boss.
Ne yapıyor boss? Ne yapıyor boss?
Sonic 2 boss.
Ha ne bileyim oğlum sonuç ikiyi.
La abi ne yapıyor biliyor musun? Kol çıkartıyor bir tane.
Ha yer altından geliyordu.
Koldan ateş atıyor, bir de yerden bir tane
Sudan geliyordu. Sudan. Değil mi?
ha, ahtapot işte.
Tamam biliyorum. Hatırladım. Geldim zaten.
İkinci hali de var biliyorsun.
İkinci halini bilmiyorum.
Ya ikinci hal dediğim işte Eggman tamamen kendini gösteriyor ya.
Çıksana abi.
Tam ya artık anladım nasıl çıktığını birden. Şöyle ben bir en sola geçeyim de bana bir vuramasan.
Ah. Ya vurulmuyor mu abi? Niye vurulmuyor? Neye vuruldun? Bir ringimi istiyorum.
Kurtuldum. Güzel.
Bir ringimi istemiş. Tamam. Ama müzikler güzel ama tadını çıkaramıyorsun şu kanser oyunu yüzünden. O yüzden ayrı dinleyin diyorum abi.
Tam bitti boss. Güzel.
Niye bitmiyor bende boss?
Abi eğer ki platform çıkmasaydı ölüyormuşum. Boss bittikten sonra bir platformlar geri gelmedi, ölüyormuşum abi zıplamasam.
Ben de sen dedin diye zıpladım şu an.
<laughs>
Yo, şeyin içine atlanıyor suyun.
Hayır. Su batıyor yani, batardım diyorum yoksa bilmediğim zaman.
Ha, sudan azalıyordu. Neyse işte tamam, ben de geçtim.
Bitirdim ben.
Ben de geçtim tamam.
Lava Reef'teyim ben. Devam ediyorum abi.
Aynen, aynı anda geçtik. Tamam abi. Ben de şu an Lava Reef'teyim.
Dı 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 dı.
Buranın müziğini güzel ama bölüm çok kötü olacağı için müzikten bir bok anlamadan geçmiş olacağım. Müziği hissedemeyeceğim. Sıkıntı o işte.
Dı dın dırın. Güzel müzik bence ya.
Lan müzik güzel bak. Oğlum oyunun müzikleri güzel. Hatta bazı müzikler Allah katı yani. Metallic Madness falan çok iyi. Ama bölümler çok kötü.
Bence de.
Mekanik desen sadece zıplama var. Power up'lar vardı, kullanılmıyor oyunda yani.
Aynen.
Bosslar desem berbat ötesi.
Abi
Bir oyunda görebileceğin en kötü bosslar. İğrenç bosslar. Bu bossları başka başka kişiler yaptı bence. Aynı kafadan bu tarz bosslar çıkamaz.
vallahi bilmiyorum.
Abi lavda tekte ölmüyoruz değil mi lava düşünce?
Tekte ölmüyoruz.
Tamam. Abi lava reef yerine keşke labirent zone koysalarmış, daha iyi olur. Değil mi?
Ha, daha iyi bence.
Ha, aynı mantıkta düşünebiliriz bunu. Yine puzzle çözümü odaklı bir tık. Bir şeylere basma odaklı.
Böyle değilmiş bu tarafa.
Baya zaten bura labirent zone'un lavlısı gibi bir şey.
Abi buraya böyle şeyler yapma. Ulan son 3'te bir altına geçiyordum yanlışlıkla. Bunların öyle bir gıcıklıklar.
Ben Sonic 3'ten nefret ediyorum var ya. Sonic 3 ciddili diyorum, benim oynadığım en kötü platform oyunu. Ciddili yani. Bunu her türlü de desteklerim. Yani atıyorum 150 tane platform oyunu bitirdiysem 150. Sonic 3 ciddili yani.
Hı.
Yok böyle bir berbatlık ya. Her şey kötü oyunu. Burası Special Stage'e falan gitmesin bak. Bozuşuruz. Bu arada oyunun arka planları da hiç belli olmuyor. Yani önü hep bir şeylerle kapandığı için. Niye hep önü bir şeylerle kapanıyor abi?
Hiç bilmiyorum ya.
Ben arka planı görmek istiyorum ya. Arka planlar güzel aslında ama bir iki saniye veriyorsun.
Görebilsek keşke.
Ben dümdüz siyah bir taş görmek istemiyorum ya.
Bir de arkada böyle bir ne bileyim grilik var, değil mi? En üstten gidince.
İşte aynen.
Ha, onu görüyorsun.
Abi salak saçma şeylerle donatmışlar ya. Buranın Zone 2'sinin müziğini sevmiyorum ben. Çok bozmuş gibi geliyor.
Hidden Place değil miydi orası?
Aynen. Oranın müziği bozmuş bir tık. Abi nasıl? Boss'a gelir misin artık? 3 dakika oldu.
Vallahi evet, 3 dakika oldu harbi. Ben şu an boss'a geldim.
Hani checkpoint aldım galiba, boss'un checkpoint'iydi. Checkpoint'iydi. Değil. Değil miydi?
Tam boss'a geldim ben.
Diğer tarafa mı? Ne bileyim ben diğer tarafa spin dash atacağımı.
Onu kaybetmeseydim keşke. Ha, bununla şey yapıyorduk.
Onu alsam iyi olurdu da. Geçti abi. Aha 100 ring oldu. Güzel. La yeter la, artık boss'a geleyim la. Can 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 can.
Tam artık vurabilirim.
Can aldım, umarım ölmem can aldım.
Bitti boss.
Ben daha gelemedim bile boss'a. Abi ne oluyor?
Dıt dıt dım dım. Çok iyi abi, değil mi boss? Baya harika bir boss yani, ben ne diyebilirim ki şimdi?
La yeter, boss'a gelmek istiyorum artık. 4,5 dakika oldu. Niye hala boss'ta değilim? Hiç ölmedim de.
Bilmem. Down, down, down.
Oğlum bu oyunun türü ne la? Bu oyunun türü ne abi? Platform değil yani.
Bence sadece hızlı koş. Allah.
Boss'a nasıl vuruyoruz?
Abi ilk önce onun korumaları var ya. Onları kendini bir parçalaştıracaksın, ondan sonra bak.
Ha, ha kendi yakıyor zaten. Ha.
Ha işte o yüzden. Sonra vuruyor.
Tamam, her yeni yere gideceğim. Buraları fazla. Uf. Tails yardım et bir ya.
Tails çok yardımcı oluyor abi.
Heh tamam öldü. Tails niye küçücük lan? Çocuk gibi. Çok küçük lan Sonic'in yanında.
Vallahi bayağı bir çocuk.
Boyu çok kısa. Burayı görünce bir de aklıma şey geldi. Tails Adventure diye bir oyun vardı. Game Gear'da.
<laughs> Tails Adventure.
Tails'ın oyunu bir tane bomba bomba atıyorum platformda, oyun bok gibi. Sonic oyunlarından daha kötü.
O ne la?
Ha, Tails'ın sadece Tails olan birkaç oyunu var. Tails Sky Patrol diye. Hepsi de Game Gear oyunu.
Adamlar Game Gear'ı denemiş işte. Dediler biz bu konsolda elde oynanabilir bir farklı bir şey yapalım. Tails olsun bu sefer.
Aynen. Sonra Knuckles falan da olmuş. Knuckles. Sonra gereksiz gereksiz mesela 32X diye bir şey çıkarıyorlar. Gidiyorlar Sonic olsun diye. Hiç 32X ile alakası olmayan şeyler yapıyorlar.
Ha.
Üste çıkamıyorum ya.
Adamlar sprite'ları daha iyi çizdiğini göstermek için.
Abi hayır, çizdiğini iddia ediyor. Sprite'ler falan daha iyi değil. Çok küçük farklar var.
Evet.
Gözle görülemeyen fark.
Evet. Ondan gidiyorlar mesela. Bak yine mi başarımı aldım?
Sonic CD de aynı şekilde. 200 MB var ya Sonic CD'nin ROM'u. CD ROM'u. Abi 200 MB ne ya? Oyun 10 MB'lık bir şey ya. Bir müzikleri fazla yer kaplıyor yani. O Sonic CD'nin de Amerikan müzikleri ne bok gibi ya.
Japon müzikleri çok güzel.
Tabii zaten aynı Japon müzikleri olan. Amerikan müzikleri full loop'a giren müzikler.
Abi Japonyalılar demek ki daha fazla iyi yapıyormuş.
Öleceğim. Aha.
Hocam.
Ölmedim.
Abi Sega Sound Team ama adam değil mi abi?
Nereden gideceğimi bilmiyorum. Sega Sound Team bence oyunlardan haberi yok. Yani oyunların nasıl çıkacağından. Atıyorum diyorlar Sega Sound Team'e yeni oyun yapacağız, müzik yapın. Yeni Sonic oyunu yapacağız, müzik yapın. Bence oyunu bilmiyorlar.
<laughs> Ya abi.
Abi hele ne? Hele 3D Sonic oyunlarında Sonic müzikler o kadar bağımsız ki. Sadece yani yapmışlar. Abi en baştan mı? Abi bu checkpointlerde bir sıkıntı var Musa. Abi oyun Neye öldüm?
2 saattir Sonic Mania oynuyoruz.
Neye öldüğümü bana burada biri söylesin.
Bilmiyorum abi. HD sürümü işleniyormuş bu arada videonun.
Zaten tutmadı. Tutmadı. O yüzden de devamını yapmasınlar. Hiçbir şey yapmasın. Çok güzel. Git şuradan abi. O ne oğlum? Gitsene abi oradan işte ya. Drop dash de atmadı. Salak salak öleceğim değil mi ya? Hı. Abi valla Sonic 1'deki zonlar bence iyi. Niye hiç onlardan koymamışlar ya? Scrap Brain falan koysalarmış bunları koyacağına ya. Bilmiyorum, ben o fikirdeyim ya. Sonic mesela hep böyle bir özelliği olsa ya da power up gibi olsa, bunlar böyle değil de tek vuruşta gidiyor. Ve çok kolay vuruluyor zaten oyunda. Yararı olmuyor ki. Ben birazdan gidecek bu. Ben adım gibi eminim. Evet, şimdi buranın boss'unu zerre hatırlamayan ben.
Evet. <laughs>
Ne yapacağız abi?
Ne yapacaksın abi? Ona vuracaksın. <laughs> Başka kimse yok.
Oha.
Çüş abi o zaman.
Bunlar ne gereksiz şeyler la. Yeah. Oley demiyor oğlum, ye diyor.
Oley.
Oley demiyor lan.
Ben oley diyorum kardeşim.
Senin
Sonic Mania kısım 6.
aynen.
<laughs> 6 kısım oldu oğlum.
Ben öyle yapmıyorum. Ben iki kayıt, iki büyük kayıt yapacağım ve bayağı bir de güzelce bölümlerim çıkacak abi.
Yok abi, hani bir boşa yer kaplamasın diye durduruyorum ya.
Sen enayisin.
Ne alaka lan, 15 GB olmuş toplam şeyi.
20.000 bitrate kaydediyor ne oğlum?
Ne yapayım? Kaliteli çıkıyor.
Yok oğlum. Ben de 12.000 bitrate çıkarıyorum.
Akıllıyım ben. Sen mal.
Aynı kalitede çıkacak.
Yok abi. Ben daha az piksel oluyordu. Ben ondan 20 çektim yoksa.
Aynen, Sonic Mania daha ne kadar piksel.
Abi olabilir. Sen bilmezsin.